Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Es-Siracul Vehhac Babu Sulhi son ders. Ve in arada i'adetehu bi naqdihil müştereki felil ahari men'uhu. İade yapmak istediği bi nakdihil müşterek, o diğeri bunu men edebilir. Divardan bahseder öyle değil. وَلَوْ تَعَاوَنَا عَلَى اِعَادَتِهِ. İkisi birbirine yardım etti, divarı yaptılar. İade. Bi nakdihi ade müştereken kemakan. Yani mesela bir ev yıkılmış depremde, ben de sen müşterek kat üstünde, bir beraber müşterekse yine müşterek olurlar. وَلَوْ اِنْفَرَدَ أَحَدُهُمَا. Münferid oldu. Birisi tek yaptı. Şarata lehul ahar ziyadeten caze. Sen yap, sana biraz ev fazla pay senin olsun. Bu olur. Adam kanet fi mukabeleti ameli fi nasibil ahir. Çünkü çalışmış ya, o birisi çalıştı, çalışmadı. Biraz fazla vereceğim demek sen müştereklikte iki al ben bir alırım. Çünkü sen çalıştın. Yecuzu en yusaliha ala icra'il ma ve ilqa'es selci fi mülki ala mal. Ben dedi doğuda, ilqa'es selc var ya Erzurum'da. Ben dedi karımı senin evin üstüne atarım, biraz para vereceğim. Olur. Yok sen karını bizim tarlaya at, bizim evin üzerine at, bir şeyler yap. Parayı vereceksin, malını. Lev tenaza'a cidaren beyne milkeyhima. Benim mülküm bu taraf, senin mülkün. Arada bir divar var. Tenazu'a girdik. O dedi benim, o dedi benim. Fe in ittasala bi bina ahadihima bihaysu yu'lem ennehuma beneya ma'a felehul yed. Senin mülküne muttasıl ise senindir. Felehul yed yani senin elinde. Ve illa felehuma ikisinedir. Bu değişebilir zaman zemine göre, örfi bir mesele. Fe in akame ahaduma beyineten kudiye lehu. Adam gitti beyine gitti. İki tane şahit. Bu divar benimdir. Kudiye lehu, ona hüküm verilir. Ve illa şahit yok. Halefa. İki tarafta yemin ederler. Yani bu yemin ettikten sonra alen nisif üzerine mukabele yapılır. Yani iki tarafta yemin eder ya. Fe in halefa ev nekela. Nekela demek yemin içmiyorlar ha. Cu'ile beynehuma, öyle anladım tabi. Cu'ile beynehuma divar yarı senin yarı benim.
Ve in halefe ahaduhuma kudiye lehu. Birisi yemin ederse ona verilir. Yemine göre. Ve lev kana li ahadima aleyhi cuzu'un lem yuraccah. Dedi bu divar benimdir çünkü benim ağacım üzerindedir. Hayır, lem yuraccah. Ona verilmez. Delil getir. Ve sakfu beyne uluvihi ve süfli gayrihi kecidarin beyne milkeyn. Şimdi bu sakıf meselesi aslımızla alakalı. Bir alt kat benim, üst kat senin. O aradaki tavan kimin? Aramızda müşterek. Aynı o divara benzetiyor ha. Bir daha söyleyeyim, bunu asla canlandırın. Ve sakfu tavan beyne uluvihi ve süfli gayrihi ki benim uluvumdur, sende süflündür. Tavan benim uluvum, senin süflün. Beyne cidari beyne mülkeyne benziyor. Feyenzuru ey yumkinu ihdasu ba'del ulu. Yani bir daha yapabilir mi? Feyekunu fi yedihima ev la feli sahibi süfli. Valla şu anda sence üst kat bu ben yapmasam sen üzerine geçemezsin. Yani ben bunu yaptıktan sonra sen üzerine geç. Aramızda olması normaldir. Şu anda hocam bu nokta değişir mi? Değişebilir. Örfi bir meseledir. Böylece Bab-ı Sulh de bitirmiş olduk. Babul havale, ihale var ya. Senin paran benim üzerinde 100.000, ben onu parayı başka birine vereceğim. Bana muhil derler. Bir de muhtal derler. Muhalu aleyhi denilir. Senin paran 100.000 lira, benim param da Harun'da. Sen paranı ben seni ona ihale ederim. Muhil ona gönderdim. Buna havale derler. Aslında diliyle parayı havaleyle gönderdi derler ha. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.